Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek oyunculu savaşlarda para kasacağız. Şimdi bunları rahat ineriz diye düşünüyorum. Şu kadar atsam yeterli olur mu? Şuraya bir tane şifa, o kadar yeterli olur bence. Evet. Daha çok tek oyuncularda oynamamı istiyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şu arkadakileri indirin ya. Şifa bir daha atmak istemiyorum. İlk önce tamam. Yeter herhalde bu kadar. Zaman sınırı da yok zaten. Binayı alınca ben size gösteririm. Evet arkadaşlar, bu köyümüzü üçledik. Diğer saldırıya geçiyoruz. Hemen şuradan alalım şunları. İlk önce şuradan bir verelim. Binicilerini. Tamam. Bu arada ejderin olmasına çok az kaldı. Bunları hiç basmadım. Çok pişmanım basmadığım için. Sırf şunlar var. Şuraya kadar. Şu ejderi açtıktan sonra hepsiyle oynayabileceğim. Hemen saldırıya geçelim. İkinci saldırımıza. Ortadan bir alalım. Üf. Nereye gidiyor? Hemen şöyle bir şifa ama zaten evet. Salmama gerek yoktu ama saldım. Çok yaylı tuzak var ya. Bitirince yine ben size gösteririm. Evet arkadaşlar, durduramamışım olsun. İzlemiş oldunuz. Üçledik. Şöyle tamam. Duvarlarımı şuraya koydum. Düzen yapacağım, yeni bir düzen. Şimdi bu kadar domuz binicisi bize yeter mi? Bir deneyelim. Nereymiş? 22 yeter ya. Yaylı tuzak bomba fazla yoksa yeter.
Şöyle hemen bir şifa oraya. Hop. Tamam, aldık. Burayı da fullledik. Yani inşallah yaylı tuzak o kadar yoksa. Burayı da fullledik. Evet. Domuz bilincelerini neredeyse oyunu bitirene kadar çok sevmişimdir. O yüzden hep şu anlık domuz bilincelerini kullanıyorum. Ejder açıldığında ejderi kullanacağım. Yani burayı da fullledik. Hoppa. Şimdi bunların gelişi. Oho. Evet. Diğer köyümüze bakalım. Buradan da bir iki savaş yapıp videoyu bitirelim. Alınacak ne var ki? Onlar. 300 bine bu var. Yok yani alamıyorum, o yüzden gerek yok dedim. Yükseltecek de bir şey yok. Bunu da yükseltemiyorum zaten. Bunlar zaten yükselmiyor. Tesla'ya bakalım. Bu da yükseliyor. Bu yükseliyormuş. Hemen şunu bir basalım. Blokçuyla saldırmak benim için daha iyi oluyor. Şimdi buradan full hepsini dağıtalım. Taramalılar şu çok kötü oluyor, şu taramalı ya. Ama bizim köyümüz için de çok güzel oluyor. Tamam diyelim. O kesin yenmiştir. İzleyelim. Oho, bitirmiş. Aslında fazla fark yok. Bir tane fark var. Bir sayı farkla yenildik. Aa, yenmişiz. Biz 34 mü almışız? Güzel. Şu görevlere de bakalım mı? Orada duvar yıkıcı kullanarak 4 dolu savaşta kazan. Savaş kazan. Ödüllere bakalım. Oo, çok iyi.
260 yaparsam bu kadar şey veriyor. Fıstık. Şu anlık 883 kara iksir, 55 işte 556.628 iksir, 52.000 de altın. Yani şu altın. Bunu daha yapamadım ya. Ne kadar yavaş. Bir de hızlandırıcı. Hadi sen de bit hızlıca. Ha, verelim mi? Taşı boşa harcamayı çok severim ben ya. Hemen bir bakalım. Bunu yükseltmek pek kolay. Yükseltebilirim de. <laughs> Belediye binası için de bu gerek. Şu, bunun için de kara iksiri gerek. Kara iksiri de savaş kazanmak gerek. Yok, bağlantılı olduğu için. Tamam. Şunları bir eksiltelim. Bunun yerine şöyle 8 tane ejder oluyor. O zaman şöyle 4 ejder, 5 tane büyük şifacı, 10 tane goblin. Bence iyi deste. Bir buraya hemen bir yazalım. Düzenleyelim. İptal diyelim. Ay, düzenleyelim. Çıkış diyelim. 4 tane bundan, 5 tane bundan, sonra 10 tane de bundan. Ama duvar kırıcı da gerek bana. 5. Biraz daha eksilteyim o zaman. Zaten tamam. Şöyle kalsın o zaman. Şöyle tamamdır. 2 tane goblin ne işe yarayacaksa artık. Bari şunu 5 yapalım, daha güzel olur. Kaydet. Bu arada çok güzel oldu bence şu. Bu. 2 milyon da altınım var yani. Bunu yükseltirim istesem ama sıkıntı çıkartıyor. Biraz para harcayalım ya. Harcayalım, ne olacak sanki. Of. Mükemmel. Bunu da yükseltelim hemen. Şunu şuraya koyalım. Mantıklı olur. Hı. Mesela 8. seviye belediye binasına geçtim diye de şey gelebilir. Video. Ve elmas olmuş. Güzel. Onu hızlandırıyor mu? Bu da hızlanıyor zaten direkt. Hadi bit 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 bit. Onu niye vereyim ki? Boş boşuna. Ama bu sefer bomboş yani.
Şunu 3 de yapamıyorum ya. Hiçbir şey de ellerim kollarım bağlı. Şunu yapabilirim. Ama 2 tane test yapmayı tercih ederim. Top. Laboratuvarı bak diyemiyorum ya. Neyse siz anladınız onu. Laboratuvar. Laboratuvar. Şunu bir yükseltelim. Okey. Allah. Bunu da şu anlık gerek yok. Şu an bununla yetiniyorum. Zaten hiç yıldırım yapmıyorum. Şifayı basıyorum. Şöyle bir tane, tamam. Yok. Ay, hiç elmas biriktirmiyorum. 2 ile kaldım hala. Yenilgi. Bu klan zaten çökmüş ya. 5 kişi ne? Ben de dahil yani. Ayrılalım hemen. Şöyle rastgele bir tane katılalım. Bu kaç kişi? 18 kişi. Durum ne? Of. Biz mi yeniyoruz lan? Ha, biz yeniyoruz. Güzel. Şöyle. Şunu da yıkan. Şunu da yıkamayan ne bileyim. Ya ben bile yıkarım yani. <laughs> Okey. 50 tane duvar var şu an burada. Şu veletçikleri de 2'ye bastım. Durmasınlar boş boş. Bari saldırıları izleyelim. Bitti mi lan bu? Bakalım. Ha, bitmiş. Şunu kaldır hızlıca. Aynen öyle. Okey. Bu videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.